Hoş geldiniz Renktaşlar kanalıma tekrardan. Bu kitap olmazsa olmazım bir kitaptır. Daima okurum. Evet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle konuşacağım bazı e, transfer konuları var ve gidecek oyuncular var. Onlar hakkında biraz size bilgi vermek istiyorum açıkçası. Tabii hazırsanız başlamak istiyorum. Kitabı da bir türlü ayarlayamadık ama. Evet Renktaşlar. Ee, biliyorsunuz bazı oyuncularımız var. Gitmesi gündemde olan. Jose Mourinho'nun ee, Emre Mor'un gitmesini istediğini, Crespo, ee, birkaç isim daha var. Bunları hemen gönderirsiniz. Kadroyu biraz boşaltın dedi. Kadroyu boşaltacakları için de bu oyuncuları gönderin, kadro boşalsın dedi. Daha güzel dizayn edecek Jose Mourinho kadroyu, Fenerbahçe'nin kadrosunu. Bence de doğru hamleler yapıyor. Crespo'yu değerlendiremiyorsun. Gönder. Ee, Emre Mor oynamıyor. Gönder. Yani e, pasif kalan oyuncuları göndereceksin abi. Djiku'yu da şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ona da bir teklif var. Şimdi ee, bir saniyemizi alacağım. Rennes istiyormuş. Fransız basınında yer alan habere göre Fransa'nın Lig bir ekibinden e, bir takım Djiku'yu istiyor. E, Jose Mourinho Djiku'yu da istemiyor bu arada, bilginiz olsun. Jose Mourinho stoperde Djiku'yu da istemiyor. Bana kalırsa Serdar Aziz'i de istemiyor. E, doğru hamlelerin peşinde şu anda Jose Mourinho. Onun bir bildiği vardır. Demek ki bir şeyleri eksik gördü. Djiku'da veyahut da işte Emre Mor'da, Crespo'da. Evet. Eğer Djiku'yu iyi bir rakama satabilirlerse iyi olur diye düşünüyorum. Renktaşlarım bakın şimdi. Fenerbahçe'nin ben size yine dün de söylediğim gibi defans sorunu sinyal veriyor. Yani defans sıkıntısı var. Ee, şöyle söyleyeyim. Ne yazmışlar? Hoş geldiniz tekrardan.
Şimdi bakalım. Fenerbahçe bir süredir eee Corinthians takımında forma giyen Wesley'i kadrosuna katmak istiyordu. Ama eee, şöyle bir şey oldu. Brezilya basında yer alan habere göre on dokuz yaşındaki futbolcu için ciddi teklif yapıldığı da ileri sürülmüştü Fenerbahçe için. Ama Premier Lig ekiplerinden bir takım İngiliz ekibinin Corinthians'a yaptığı teklifin Fenerbahçe'nin teklifinden daha fazla olduğunu söylüyor. Şimdi eğer bu adam gerçekten paraya bakıyorsa hani e, tabii ki de Premier Lig takımına gidebilir. Böyle bir söylenti var. Önümüzdeki hafta içinde de bu bir e, netlik kazanacak, kesinlik kazanacak, bunu söyleyeyim. Gelecek mi? Eğer Premier Lig'deki o takıma mı gidecek? Veyahut da başka bir yere mi gidecek? O önümüzdeki hafta içinde belli olacak, onu size söyleyeyim. Abi Lazar Samardzic mi? Ne o çocuğa teklif yapacaktık. Lazar Samardzic. Bir saniye. Kitabı tutamadım. Heh, bir saniye senin için ben bakıyorum. Valla şu an şöyle söyleyeyim o zaman. Fenerbahçe ile ilgili tek bir söylentisi yok. En son on yedi Temmuz'da bu oyuncuyla ilgili bir yani transfer söylentisi olmuş. Adı geçmiş. Öyle söyleyeyim. Ama şu anlık e, o futbolcu hakkında resmi bir adım, görüşme yok. Sadece bir e, ilgilendiği mi diyeyim, bir söylenti mi diyeyim, öyle bir şeyler var o oyuncu hakkında. Evet, Acun Ilıcalı'dan bir şeyler bekliyoruz artık ya. Branco iyi işler yapıyor. Sportif direktör olarak Branco'nun gerçekten çok iyi işleri var. Şimdi renktaşlar, gelelim diğer konumuza. Fenerbahçe yüz altmış dört maçta forma giyen Manu Kone ile ilgili bir girişimlere başladı. Manu Kone on üç gol atıyor, beş de asist yapmış.
Geçtiğimiz sezon Alman kulübüyle yirmi beş karşılaşmada boy göstermiş. Fransız orta saha iki gol iki asistlik bir katkısı var. Mönchengladbach'ta sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eriyor. Bunu söylemek istiyorum. Ama e, genç oyuncu gerçekten değerlendirilebilir, alınabilir bir oyuncu. Bakalım başka neler var. Mario Branco bizzat görüşeceği bir oyuncu varmış. Hedefteki isim İngiliz ekibi Nottingham Forest'ta Forest'ın Fil Sahili yıldızı İbrahim Sangare'yi Fenerbahçe kadrosuna katmak istiyor sanırım. Dün de bunu söylemiştik. Ee, Branco görüşecekmiş İngiliz ekibiyle. Evet, Kovacic haberi doğru mu? Ben Kovacic haberini çok duymadım ama bu da az önceki söylediğim futbolcu gibi Mourinho istiyormuş aslında, yani devreye girmiş Kovacic için. Hani bu futbolcu istiyormuş. Ama sizin için yine bir şöyle bir okuyayım. Bir bakayım kaynaklara. Tamam. Türk kulübünün yönetim kurulundan Kovacic için ellerini çabuk tutmalarını ve onun takımda anahtar rolü üstlenmesini istedi diyor. Chelsea ve Manchester United'da Tottenham'ın eski patronu cümleyi kullanmış. İngiliz basında yer alan habere göre Fenerbahçe Manchester City'nin orta saha oyuncusu Kovacic'i renklerine bağlamak istiyor. Bunun için de ee, adını siz söyleyin, Jose Mourinho bir girişim, yani telefon görüşmesi yapıyor. Gelirse çok, çok iyi isim. İsim yapmış bir isim. Kaliteli bir ayak. Dzeko gibi. E, gerçekten çok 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 faydası olur. E, Kovacic zaten bilmeyeniniz yok. Emre Arslan bir on numara ve sekiz numara şart Fener'e. Evet, bir on numara lazım Fenerbahçe. Onu açıkça söylemek istiyorum. Arda Güler'den sonra kimse dolduramadı o on numaranın yerini. Onun öncesinde Max Kruse diye bir oynayamayan bir adam vardı o on numarada. Ama Fenerbahçe'nin de orta sahaya on numara Kovacic mesela on numara giyebilecek bir e, futbolcu ve kaliteye sahip bir topçu. Yani Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi, yani ben şahsi görüşüm stoper. Stopere takviye çektikten sonra eğer gücünüz yetiyorsa bir tane kaleciyi alın. otuz dört yaşında olsun, otuz yaşında olsun ama isim yapmış böyle. Emeklilik yaşına gelmeye böyle yakın. Koy Livakovic'le yarıştır. Yarış kızışsın. Ondan sonra orta sahaya geç. Gene alacaksın o on numarayı al.
Abi geçen Fenerbahçe'nin En-Nesyri canlı yayını izledim. Herkes Liva'ya çöp diyor. Sence haklılar mı? Şimdi e, bütün suçu Livakovic'e bağlamamak lazım. E, sonuçta Livakovic'in yaşı genç. Ya ben sanki onda Altay havası biraz seziyorum ya. Altay'ın formsuzluğunu seziyorum. Kendini toplar diyorum. Ha toplar, ha düzelir. İnşallah düzelir, toplar bu sezon ama dediğim gibi yarışacak bir tane daha kaleci şart Fener'e. Fenerbahçe bir tane Livakovic'le yarış yapacak bir kaleci lazım. Ne yapacaksın abi? Dediğim gibi otuz iki otuz yaşında bir topçu getireceksin. İsim yapmış böyle Roma olsun, ne bileyim Napoli olsun, ne bileyim adını siz söyleyin, West Ham United olsun. Yedek bir tane kaleci getireceksiniz yarışacak. Yedek demişim, çok pardon, az. Evet, Livakovic'in yerden topları zaafı var. Yani aslında bu eksikliklerini kaleci antrenörünün görüp çalışması, çalıştırması lazım, eğitmesi lazım. Ama nedense Fenerbahçe'de de üç dört senedir, hatta beş senedir kaleci antrenörleri kalecilere iyi bir e, refleks geliştirttiremiyor. Yani iyi çalıştırttıramıyor. Eksiklerini iyi tamamlattırtamıyor. Yani ben bunu gördüm. Ee, ya kaleci antrenörünü değiştireceksin. Kaleci antrenörünü değiştirdikten sonra da bir tane yarışacak bir kaleci alacaksın Livakovic'te. Abi çözüm yolları bunlar. Ben başka bir çözüm üretemiyorum. Yani şu anda ben bir yöneticiyim abi diyelim. Ya oturuyorum, kahvemi içiyorum, ofisimdeyim. Ya bunu bir kafa yorarım ya. Otururum, kalemi kağıdı alırım, bir kafa yorarım. Saatlerce yorarım. Gerekirse bir günümü kahve içerek geçiririm. Ama kime alsam, ne yapsam, ne etsem de iyice bir çalışma yaparım. Tamam, bu işin maddi boyutu var, para boyutu var ama dünyada da bir sürü topçu var. Fenerbahçe'nin sağlık ekibi inşallah değişmiştir. Yoksa bu sene çok fazla sakatlık olur. Ki Allan Saint-Maximin'de de böyle oldu. Lugano maçına dediler işte sakat. Yok bilmem ne, şurada sakat. Daha bismillah adam adam ayağına attı, sakat diyorsunuz. Adam antrenmandan geldi ya. Suudi Arabistan'dan antrenmanlı bir şekilde gelip nasıl sakatlanabiliyor? Ben çözemiyorum zaten bu tarz şeyleri. Egomen yazmış. Mourinho Szymański'yi sağ kanat oynatacakmış. Ee, Tadic'i on numara oynatacakmış. Kanata hızlı isim oynatmak istiyormuş. Bu yanlış bir tutum. Bana niye diyeceksiniz? Ben Szymański'yi sağ kanatta görmedim. Orta sahada çok kaliteli bir ayak. Bırakın orta saha oynasın. Ee, Tadic orta saha oynayabilir mi bilmiyorum. Hani bu risklere girmek, girmememiz lazım. Bu bir risk. Risk yani. Kardeşim sen bu riski yapacağına al bir tane oyuncu ya. Orta saha al, on numara al, çöz bu işi. Sen Szymański'yi niye yerinden oynatıyorsun? Belki o adam orada oynayamayacak, mentalite olarak uymayacak.
Emre Arslan yirmi yaşında kanat al, ikinci yarı girsin. Fenerbahçe'nin şu anda bana kalırsa Tadiç tamam yeri geliyor formundan düşüyor, yeri geliyor hani ee, yeteri gelmiyor ama benim şu anda Fenerbahçe'de gördüğüm eksikliklerde stoper bir tane, ee, kaleci yarıştırılacak bir kaleci, ardından Fenerbahçe bir tane orta saha, ee, eğer alternatif para kalırsa zaten bir tane de kanat alırsın. Ama gördüğüm sıkıntılar bunlar. Ben de sana katılıyorum ama Tadiç zaten Ajax'ta zaman zaman on numara oynuyordu. Ya, tamam diyelim ki ama senin o orta sahanda çok kaliteli oynayan bir topçun var. Yani orta sahayı iyi kullanan, iyi yöneten bir topçun var. E, sen kalkıp da nasıl onu oraya alacaksın? Yani biraz hani riske girmiş olacaklar. Kısacası bu. Ama iş görür mü, işe yarar mı? Yani ben Tadiç konusunda birazcık şüpheliyim. Öyle söyleyeyim. Kanatta da zaman zaman formsuz oluyor, yetersiz geliyor. Ki kaldı ki on numarada acaba Tadiç yapabilecek mi? Bir soru işareti. Evet. Valla renktaşlar ben hiç bilmiyorum bu Fenerbahçe tam olarak ne yapmaya çalışıyor hiç bilmiyorum. Sizce İbrahim Sangare, Sangare hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Fenerbahçe'de form tutabilir mi? Yani bir iş yapabilir mi sizce yani? Daha Sa- Saint-Maximin zaten kaliteli bir topçu. Ondan hiçbir şüphem, şüphem yok. En-Nesyri de iyi bir topçu. Fred'in yanına kaliteli bir isim gelsin bence. Zaman zaman emin olacağım takımdan. Ya şurada bir tane emoji var. Yazının tamamını okuyamıyorum ya. Fred'in yanına kaliteli isim gelsin bence. Zaman emin olacağım takımdan. Ha, Fred'in yanına kaliteli bir isim gelsin. Ben o zaman o zaman emin olacağım takımdan. Aynen. Fred'in yerine de gelmesi ama Fred bence iyi ya. Ben bilmiyorum, Fred'i beğeniyorum. Emre Aslan demiş bence gerek yok, bir Galatasaray olarak söylüyorum. Bunu ben ülkemde güzel topçular izlemek istiyorum. Ya şimdi gördüğümüz zaman e, güzel topçularımız var ama çözüm odaklı topçular değil yani. E, şimdi Galatasaray'ın bir Icardi'si, örnek veriyorum, bir Zaha'sı, Fenerbahçe'nin bir Dzeko'su, e, Tadic'i, Zamanski'si, Zamanski'si. Ama bizim için önemli olan Lig değil. Yani bizim için önemli olan Avrupa kupaları. Bunu yıllardır hiçbir takım çözemedi. Yani tamam, e, örnek veriyorum, e, Icardi coşturdu attı. Ligi toz dumana kattı. Dzeko aynı şekilde. Ama bizim için Avrupa'da sonuç odaklı sonuç getirebilecek topçu mu? Soru işareti. İşte tek bir tane oyuncuyla da olmuyor o işler. Yani yıldız oyuncu katmak istiyorsan üç tane bir kalibreli topçu, dört tane yıldız bir topçu katman lazım senin kadrona. Bak Szymański kaliteli bir topçu. Dzeko tamam kaliteli bir topçu ama zaman zaman ama En-Nesyri'yi göreceğiz. En-Nesyri kalibresini gösterirse Şampiyonlar Ligi'nde iyi topçu olur. Yani oynar. Ee, Tadic Ajax'ta olduğu için bu işleri biliyor. Avrupa şeyini, stadını. Pardon. Avrupa statüsünü biliyor. Galatasaray'a baktığın zaman Icardi tamam ligde çok kaliteli, çok başarılı ama zaman zaman da Şampiyonlar Ligi'nde yeterli gelmiyor. Bu bir gerçek yani. Tek Galatasaray'ı ona değerlendirmiyorum bunu. Zaha yeri geldiği zaman da ama işte dediğim gibi çözüm odaklı yok. Yani sadece lige odaklı topçu var. Biz lige odaklı topçu istemiyoruz abi. Aldık mı Şampiyonlar Ligi'nde olsun, Avrupa Ligi'nde de olsun tozu dumana katacak oyuncu. Şimdi bir kişi katmasını bekleyemezsin. Bir kişinin etkisi olmaz. Szymański katar mı? Katar abi. Dzeko katar mı? Katar. Yani tam katamaz katar diyemem de katar yani. Ee, Icardi de tam katar diyemem ama katabilir. Böyle söyleyeyim. Ama çözüm odaklı oyuncumuz yok. Tam anlamıyla böyle dağıtır ortalığı yıkar. Bu kitapta habire geçiyor. Emre Aslan. Avrupa, Avrupa'da başarılı olmak istiyorsak şu kavga olayını bitirmemiz lazım. Ee, zaten şöyle bir şey ya. Bak bu takımlar birbirine kin beslemese, hani taraftarlar taraftarlarda düşmanlık yok. Kışkırtma var sadece taraftarlara. Yani Galatasaray Fenerbahçe'ye laf atıyor. Fenerbahçe Galatasaray'a laf atıyor. O onunla çocuk gibi dalga geçiyor. O onunla dalga geçiyor. Trabzon geliyor Fener'le. Yani öyle şampiyonluk paylaşımları, böyle alay etme falan. Bunlar tamamen bu ülkede bitmesi lazım. Siz el ele verip acaba biz bu Türk futbolunu nasıl kalkındırırız? Milli takım bizi nasıl bir gururlandırdı gördük değil mi? Ya bir el ele verin Türk milli takımı gibi. Biz acaba nasıl bir şey yapabiliriz bu Avrupa? Biz birbirimizi yemekten başka, T F F'yi karalamaktan başka ne yapıyoruz? T F F'yi çözmeye çalışıyoruz diye kendi takımımızdaki o ruhu çökertiyoruz. Avrupa'da bir şey yapamıyoruz. Herkes herkesin transferine karışıyor. Bana göre ama ha bak şimdi bu Fenerbahçe birine ilgileniyor ya. Galatasaray'da gidiyor ona talip oluyor. His yapıyor alıyor ya da Fenerbahçe gidiyor Galatasaray'ın talip ol. Abi sen niye gidiyorsun Galatasaray'ın talip olduğuna ya da sen niye gidiyorsun Fenerbahçe'nin talip olduğu topçuyu alıyorsun? Değil mi? Haksız mıyım? Mesela gitti Galatasaray sırf gıcık olsun diye Batshuayi'yi aldı Fener'den. Yani böyle Türk futbolunu geliştiremezsin ki. Bir şeyleri böyle nispet yapar gibi yapmaya kalkarsan tek Galatasaray adına söylemiyorum. Türk futbolunu böyle geliştiremezsin ki.
Ya bakalım. Abi ligde küfürsüz hakaretsiz bir atışma olsa ya ligde bir kere dostluk olsa çok güzel olur. Yani şöyle diyeyim ya. Hani bir baktığınız zaman bazen Galatasaray derbileri şey oluyor ya. Galatasaray stadına sağ, Fenerbahçe taraftarı giremiyor ya mesela olay olur diye. Galatasaray taraftarı Fenerbahçe maçına giremiyor ya olay olur diye. Abi bu olaylar yani bıraksınlar, yeri geldiği zaman aynı koltukta Fenerbahçe formalı, Galatasaray formalı, Beşiktaş formalı biri oturup takımını destekleyebilsin. Bunu söylüyorum. Yani dostluk olsun abi ya. Bizimkiler zaten hakeme sövmekte, ana avrat bacı gitmekte. Birbirleri Fener'den Beşiktaş'tan oyuncu alacaksın. Bu profesyonel mi değil? Fener iki bin on bir şampiyonu. Trabzon bunu kabullenmesi yeterli. Ya bunlar yirmi yıl olsa kabullenmeyecek gibi duruyor zaten baktığın zaman mantıken. Öyle diyeyim. Ne kadar çabalarsan çabala. Ben bir oyuncu beğeniyorsam ve takımım oluyorsa alacağım abi bu ilgi. Ya bu mesele o değil. Tek Batshuayi üzerine ben konuşmuyorum. Genel konuşuyorum. Yani gidip e, sırf Batshuayi mesela Galatasaray gitti mesela Vedat Muriç'i falan almıştı bir ara. Yani gidip böyle birbirine inatla almayacaksın. İşine yarayacaksa alacaksın topçuyu. iki bin on bir şampiyonu Fenerbahçe. Djiku iyi oynuyordu. Ne, neden gidiyor? Yani bilmiyorum, kadroda düşünülmüyor gibi şu sıralar Djiku. Ama bakalım ne olacak. Ee, zaman gösterecek onu. Bir hafta içerisinde zaman bunu gösterecek. Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Galatasaray Tete'yi Zaha'yı aldı, ne oldu? Peki elinde patladı. Yani şimdi Tete'yi aldılar. Tete'yi gönderdiler. Bitti. Ama Tete'yi baktığım zaman şu anda Galatasaray taraftarı çok yerden yere vuruyor. Ama adam on numaralı forma aldı. Elinde patlayıp patlamaması o ayrı mevzu zaten. Zaha yerine ben geçsem onu ikiye katlarım gerçekten. Ya bir de tamam alıyorsun yaşı gelmiş bir oyuncu. Ama pili bitmiş mi? Bir iş yapabilir mi? Yapamaz mı? Bunu, bunu sezemiyorsun. Öngörü yapamıyorsun. Getiriyorsun. Kariyer yapmış diyorsun. Hani bir geçmişi var diyorsun. Ama sonuç ortada, elde var sıfır, bir şey çıkmıyor.
Luka, o yüzden sen futbolcu öylesin. Öyle. Ya şu mantıken baktığınız zaman her futbolcu da kötü çıkabiliyor, iyi de çıkabiliyor. Öyle söyleyeyim. Evet renktaşlar. Transfer çağlarım dediğin Miroslav Stoch'tur. Ya işte Alex de Souza falan da vardı bir zamanlar. Renktaşlar yayınımı beğenin, like atın, abone olun. Ee, transfer görüşlerimi size ben elimden geldiği kadarıyla aktardım. Bugünlük yayınımın sonuna geldim. Başka bir yayında yine e, konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fenerbahçe ile kalın. Sağlıcakla.